Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinin bugün Azir videosu ile karşınızdayım. Ee, bunu alabilirim aslında. Ulti kullandığında dokunulmaz olmak bize göre bir şey değil. Bu E S ile olabilir. Hadi bir tane daha. Ya, prizmatikten güzel bir şey almak istiyorum da şu an için yani gelenler maalesef Woodcat alınır. Yanımda Doğu Demirkol varmış. Kendisi Urgot oynuyor. Urgot güzel karakterdir. Umarım uyumlu oynarız. Ee, koordineli oynarız ve kazanırız. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bölüm sonu canavarı Lee Sin ve bir adet İzbandut. Oo, bu iyi değil. Şimdi biraz saldırı hızına ihtiyacım olacak. Maalesef pek bir işe yaramadan burada öldük. Ee, Azir'in pasifi normalde kule dikme ama acaba arena modunda nasıl oluyor Azir? Ben de ilk defa oynayacağım bu arada. Ente iyi denedi takım arkadaşım. En azından bir skor almak için çok uğraştı çocuk ama maalesef ben hiçbir işe yaramadım. Yani elimden tabii ki gelen bir şey yok. Oynadığım karakterin useless'lığı. Bir şey merak ediyorum. Şimdi ben ilk turda ayakkabı almış olsaydım Cassiopeia seçtiğimde ayakkabı satılıyor mu yoksa kalmaya devam ediyor envanterimde? Bu etkileşimi hiç yaşamadım. Sinci tamamı. Şimdi biz burada öncelikli olarak Zhonya'mı Rabadon, Rabadon alayım. Yani normalde ilk item Rabadon çok mantıklı değil ama e, şöyle Zhonya alsam karşımdaki adamların ikisi de A P hasar. Zhonya ne işime yarayacak yani? Zhonya basabileceğim bir durum da yok. Hadi Amumu ultisine Zhonya basalım desek daha beş level'ız. Amumu'da ulti yok. Hiçbirimizde ulti yok gerçi.
Çok yavaş vuruyorum. Biraz saldırı hızına ihtiyacım var. Aslında Örs Azir yapılabilir mi? Düşünüyorum da ama biraz zaten karakter erken oyunu zayıf. Bir de Örs kasarsak takım arkadaşımızın sırtına çok büyük kambur oluruz gibi. Onu pire girdiğimiz bir ara, eğer Azir'i geçemezsem pire girdiğim bir arkadaşımla denerim. Çok iyi. Bakın burada arkadaşımı kaldırmaya çalışacağım. Şunu kesebilirsek en azından. Canavur. E, E atamıyorum ya Singed W'sunun içinde. <laughs> N T diyelim. E bassam kalkan gelecekti bana. Pasifini galiba kullanamıyoruz ya. Burada bunu alacağım. Böcek çıkaralım. Adam haklı, iki turdur pek benden bir varlık göremedi. Aslında ikinci turda o kadar da kötü oynamadım. İlk tur herhangi bir şey yapamadım ama ikinci turda bir elimden geleni yaptım yani. Biraz da şimdi bu item'dan saldırı hızı da aldık. Ekstra kurtçuk da çıkaracağız. Yasuo first item kana susamış. İlginç. Ama burası da tamamen kendisinin hatası. Uyandırdım, kaçtım. Ah be, E basamadım ya. Çok kötü.
Bu mu güçlüymüş?
Kalu gerçekten biraz fazla vurdu. Çocuk Luden falan almış. Ay taşı kılıcı direkt tek atmaya oynuyor. Şimdi Woodcat'imiz bitti. Buradan Nashor'umuzu alalım. elli beş can. Karma ve Alistar'a karşı oynayacağız. Ee, bunu bunu aktifleştirmek için Vahşi Hidra alması lazım. Yoksa bu çalışmıyor. Ama can kastı bu build'de de Vahşi Hydra'nın pek bir mantığı yok. Mesela bu tur Karabalta almış. Çocuk muhtemelen o itemin çalışma mantığını bilmiyor. Canı bize bırakın. Böyle birazcık yarım drift. Çok iyisin Urgot. Bir tane ben vurayım, iki tane Urgot vursun. Bu oyun sonunda onu alan dışına atabilirim. Görüş lazım. Git buradan, kaldırma arkadaşını. Güzel. Gayet iyi oldu. Biraz daha karakterimiz oturdu gibi. Tamam, mouse'umuz artık kaçmıyor ikinci monitöre. Ee, fazladan bir nektar, yavaşlatma etkileri geç. Pek fazla manam olmayacak ki benim. Ben nektar alıyorum. Burada artı, artı bir nektar iyidir yani. Hem bana hem takım arkadaşıma. Adamın E yeteneği gözükmüyor.
Abi canını çok indirdim adamın da niye olmadı? Öldürebilirim zannettim ya. Keşke Zhonya bassaydım ama Urgot'un W'sunu kapatıp Samira'ya bir tane oto atak yapması gerekiyordu ya. W'sunu açık bıraktığı için otomatik yanındakine vurdu. Kapatıp Samira'ya bir tane vursa orada almıştık Samira'yı. Sonrasında bence şeyi de kesebilirdik ya. Ne onun ismi? Mordekaiser'i de kesebilirdik. Neyse N T diyelim. Elenme yolu bize gözüktü artık ya. Shaco Teemo. Bol bol pislik yapmalı. Riley alayım ben burada. Ölümcül tempo ve yenilmez ürünleri gelirse kesinlikle alacağım bu arada. Aşırı güzel oluyor Azir'e. Oha kanka. Çocuk burada bekledikçe kaybedeceğiz bu arada. Daha bu çocuğun ultisi de var. Kes onu kanka. Şöyle. Fake'ini mi kesti? Oh çok iyi. Az daha kaybediyorduk. Çok. Shaco ne yaptı? Kaç tane pasifi çıktı bilmem ne oldu. Bir şeyler oldu. Anlamadım Shaco'nun ne yaptığını. Kuzen ne yolladı bana bir bakayım.
Kanka. <laughs> Gio Baba sahnesi atmış bize. Akali ve Jhin. Hadi Urgot gel önden. Abi be. Abi çok kötü ya. Biz burayı muhtemelen kazanamayız ya. Jhin çok fazla hareket hızı kazanıyor. Etrafta can yok. Aha. Bunda ultisi bastı. Vallahi Jhin alacak ya. Aa, dışarıda kaldı çocuk, kendini öldürttü. <laughs> Ve alandan hasar yemeye başladığınızda ağır yara açılıyor üstünüzde. Jhin bayağı ı-ı. Kanka olmadı. Yanlış yaptın. Kazanabilirdi, sattı çocuk. Neyse, iyi oldu. Biz bir tane daha kay- kaybedersek eleme potasına girecektik. Bunu kazanmamız çok iyi oldu bizim için. Şu an en azından bir tane daha kaybetme hakkımız var. otuz beş canımız var yanlış bilmiyorsam. otuz damage vuracak turlara gelsek bile, bak mesela buralarda eksi yirmi yiyoruz bir tane kaybedersek. otuz, eksi otuz yesek bile yine elenmiyoruz. beş canlı hayatta kalıyoruz. Umarım umarım elenmeyiz. Aynen, tam otuz beş canımız var. Ee, saldırı hızı iyidir. Azir'e saldırı hızı çok çok iyidir. Ama Azir'in pasifiyle alakalı arenada bir değişiklik olmaması çok kötü. Ya da varsa da ben bilmiyorum.
Dinlendiğiniz yeter. Hadi, Molraknun sizi bekler. Hücum!
Her şeyi yeniden bulacağız.
Onları kuma göm. Bana güven. Öldür. Yakında herkes davamıza inanacak.
Git kanka buradan. Seni istemiyoruz burada. Lee Sin'i kesersek hadi. Çok iyisin. Çok iyisin. Alabilirsin Urgot. A- e, onu keşke şu an kullanmasaydın. Şimdi kullansan bir şansın olurdu. Urgot kankam. Hadi helal sana. Well played. Tamam. Çocuk e, bir iki yeteneğini kötü kullandı ama sonuç olarak sonunda kazandı. Turu bizim için. Çok iyisin. Eline koluna sağlık kanka. Ee, şimdi herhalde biraz tankları eritebilmek için Liandry mi? Ya muhtemelen. Azami cana oranla vurduğu için Liandry, Liandry almak iyi olur. Çünkü bu adamlarda çok canı var. Warmog'dur bilmem nedir ıvır zıvır. Sonra burada Mordekaiser'de biraz can var. Burada bunların ikisi de tek atmayı oynamış. Burada Zac'te can var. Gerçi Lee Sin'de de varmış. Bizim bir sonraki item'ımız da Morello olsun. Çünkü can yenileyecek karakterler bayağı. Ee, alan küçük. Bu bizim için iyi bir şey değil.
Shurima adını herkes öğrenecek.
Yapma lütfen. Amumu'ya full focus. Varımla yoğumla Amumu'ya vuruyorum. Aa, Zhonya basamadım. Benim çok fazla böceğim var ama nedense ı-ı, işe yaramadı yani. on altı K demeye çatmış böcekler. Liandry bir turda iki bin yüz vurmuş. Büyü nüfuzu alalım. Çünkü bu ilkte sanırım içlik değneğine yer kalmıyor. Ee, eleme potasındayız. Burada rastgele item deneyeceğim. Şu kalsın büyü nüfuzu için. Morello arkadaşlar burada.
Shurima için can verin.
Yasuo'da dans etme var. Üstlerine oynamamız lazım.
Bu uğurda her şey
Yasuo çok fazla dans etti ya.
fethet. Askerlerim ileri.
Ne oluyor? Çok iyi.
Tertemiz. Çok fena eritiyoruz. Çok fena eritiyoruz. İlave saldırı gücün yetenek gücüne dönüşür ve e, yüzde on beş yetenek gücü kazanırsın. Ee, şu alınabilir, bir şurayı değiştirelim. Sanırım bu ya. Ne kadar A P o kadar iyidir diyelim. Burada hadi bir adet örs alalım. Büyü nüfuzu iyidir.
Kararımı verdim.
Bu tur bay geçiyormuşuz. Çok güzel. Birisi seksen, birisi seksen beş canlı. Adamlar nasıl hiç birbiriyle de mi denk gelmemişler? Nasıl bu kadar yüksek canlı olabilirler? Biraz garip açıkçası. Samira'ya saldırmaları lazım. Amumu kötü Q. Ulti kullan. Ama mesela Amumu Samira'ya saldırırken Singed'ın da etrafında dolanması falan gerekiyordu. Yine de aldılar mı? Gerçi şu an orada bunlardan birisinin ulti aldıysa biz onu göremiyoruz değil mi? Belki az önce Singed'ı ultiyi aldı Amumu saldırırken ve biz göremedik. Olabilir yani. İhtimal dahilinde. Bizim şu item çok iyi oldu ya. Samira'lar kazandı. Bu turu bizi kimlerle eşleştirdi? Singed Amumu ile eşleştirdi. Tehlikeli. Ee, şuradan bir adet güç nektarı. Ha, güç nektarı alamıyorum. Zaten e, nektar kaz- konuşamadım da siz anladınız ya. E, saldırı gücüm de A P'ye dönüştüğü için bu gelen ikililerden her zaman alabilirim. Aslında direnç de almak istiyorum ama gerek yok. Şuradan bir adet zindelik alalım. Ben de şu özellik olduğu için arkadaşlar her tur bir tane nektar kazanıyoruz. Bu bazen tabii şapka da verebiliyor bize. Mesela üstümüzde iki tane şapka birikmiş. Bu zımbırtıdan kaynaklı. Mesela buna da bir tane şapka gitmiş bir ara.
Pençelerinizi, dişlerinizi hazırlayın. Vakit geldi. Dövüşün!
Yaşasın Shurima! Tüm gözler üzerimizde.
Hadi çek onu. Ah.
Onları kuma göm.
Şuna girmem lazım. Hayır be. Sen alma. Niye dışarıya itemedim onu? Zhonya'yı basmalıyım artık. Maalesef öldüm arkadaşlar. Urgot'un ultiyi tetikleyemedik. Kanka nereye atıyorsun? Kazanabilirsin, kazanabilirsin. Burada kal. Burada kal. Lütfen burada kal. Önce beni kaldır sonra. Şimdi E gelişine.
Ben şuradan hemen bir can stoklayayım. Onları dışarı atabilirdim ya ultiyi terse doğru kullanarak. Hatalı oynadım. Tamam, bunu aradan çıkardık. Şöyle alana girelim. Yes be, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu be. İşte bu be. Mükemmel, mükemmel ilerliyoruz. Hadi bu çocuklar elensin şimdi. Ama bu sefer de biz Samira'larla kapışacağız. Bunlar bay geçecek değil mi? Adamda altı yürek şey al. Keşke konuşabilsem. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. altı stack ejder yürek var. Kadim açılırsa zaten geçmiş olsun. yüzde iki yüzden ne geldi? Kritik vuruş, saldırı gücü. Kanka. <laughs> Neyse. Hadi yüzde yüz yirmi can büyü direnci. Pek işe yarar şeyler değil ama. Orada da zırh büyü direnci alalım. Bu, bu tur nitelik örslerinden pek bir cacık alamadık. Bu Arera'yı Samira için almıştım. Umarım Samira'yı bu tur alabiliriz. Ben ölmüyorum diyor. Kanka adamlar bana fokuslanmaya çalıştığı için sen ölmüyorsun. Yoksa <laughs> senin öyle bir ağam şaham tanklığın olduğunu düşünmüyorum.
Shurima'sız bir gelecek düşünülemez. Bana güven.
Git kanka buradan. Seni hiç sevmedim. Tamam. Bunu çıkardık aradan. Yani e, early'de benim e, yükümü kaldıran Urgot late game'de win'in tadını çıkarıyor. <laughs> Şuradan aldık bunu. E, yetenek gücü. Saldırı hızı cooldown iyidir. Bir tane daha. Alt sınırdan büyü direnci, alt sınırdan kritik, alt sınırdan yetenek hızı. Hadi büyü direnci alalım şunların elenmeme ihtimaline karşın ve kalsın bu şekilde. Bu tur bay geçeceğiz. Şunlar elenirse belki Samira'lara karşı kazanma şansımız olur ama bu altı stack sıkıntı. Ee, bu iki turda bir ejder ruhu geliyor. Şimdi bu tur gelmedi kadimlere ama bir sonraki tur gelecek. Kadim ejderha ile birlikte onlarla savaşacağız. Belki kazanma şansımız olabilir. Morde ulti attı galiba burada Singed'a. Amumu'yla Samira kapışıyor. Singed da döndü Samira'ya ama öldüler galiba. İşte bunlar elenirse ikinciyiz. Elenmezlerse bunları eleme potasına sokacaklar ama bilmiyorum ya, karışık. Aslında bunların elenmesi bizim de kadim ejderli Mordelere kaybedip ikinci olmamız bizim için daha iyi bir senaryo gibi. Çünkü Singed ve Amumu'yu bir daha yenememe ihtimalimiz var. Tamam, garanti ikinciyiz arkadaşlar. Şurada bir şeylik olmazsa ve Singed bir <laughs> Singed sanırım tek başına taşıyor.
Morde niye W W basıp can kazanmadı? Abi Singed taşıdı ya. <laughs> Yok böyle bir şey. <laughs> Maşallah dediğimizin üç gün yaşamadığı bir oyuna daha hoş geldiniz. Singed Amumu'ya karşı savaşıyoruz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekleyecek. Hadi burada hız nektarı da alayım. Büyü nüfuzu. Ne verdin? Sıvışma. Mutlak sömürü alayım burada da. Başka bir şey alabiliyor mu? Alamıyorum arkadaşlar. Belki hız nektarı yerine bir adet daha örs alınabilirdi ama şu an eleme potası olduğu için yani maksimum düzeyde gold harcamaya çalışıyorum. Yani elendik çünkü o gold hiçbir işimize yaramayacak. Ne bileyim şuradan en azından işte ekstra biraz yetenek hızı falan kazandık. Haydi bismillah, bakalım nasıl bir fight bizi bekliyor. Umarım üçüncü olmayız ama yine de çok iyi geldik bence. Koru beni kanka.
Askerlerim ileri!
Böcek çıkarayım etrafa bol bol.
Yükselişe erdim.
Tamam, onlar bana saldırmaya çalışıyorlar ama şöyle bir durum var. Ee, dibime girmeniz benim şu an işime geliyor. Daha Singed bizi oyalaya oyalaya öldürüyor. Üstümdeki ağır yara bitsin. Canı alacağım.
Onlara gerçeği göstereceğim. Öldür!
Aa, yanlış yaptım. Bunu sıkıştırdık mı buraya?
Onları kuma göm.
Kanka bende daha Zhonya var ha, haberiniz olsun. Bu beni nereden çekti öyle ya? Hadi kutlama Zhonya'sı basalım. Late game Azir. Late game Azir. <laughs> Şimdi güç nektarını alalım. Hepsinden birer tane aldık. Daha bir şey alamıyoruz.
Benim yolum kaderin yoludur.
Hadi birinci olalım. Ruh gömleği almış. Ee, üzerimde otuz iki büyü nüfuzu, yüzde on sekizde ayrı bir büyü nüfuzu dilimi var. İkisi birbirinden farklı. Birisi direkt olarak azaltıyor. Birisi yüzdelik olarak azaltıyor.
Emir verildi.
Onu o damage'i yemeden basmalıydım onu. Ee, N T dedik. Adamın kadim ejderi açılmış arkadaşlar. Ee, izleyen herkese teşekkürler. Videoya like, beğeniyorum. Gerçi like'la beğeni aynı şey ama olsun. Siz beni anladınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşürük.